Merhaba çocuklar. Bugün sizinle kodlama oyunu oynayacağız. Bunun için böyle 10 yumurtadan ya da 15 yumurtadan oluşan bir yumurta kolisi olabilir. Yumurta kutusu olabilir çocuklar. Şuraya böyle bir kutumuz olacak. Şöyle de anneleriniz sizin için kodlama için kağıtlar hazırlayacak. Küçük yaş grubundaki öğrencilerim 10 tane kutudan oluşan oyun oynayabilirler. Ya da böyle daha büyük çocuklarımız için 15 renkten oluşan kodlamada olabilir. Ya da isterseniz 30'lu bile oynayabilirsiniz. 30'lu yumurta kolisiyle de oynayabilirsiniz. Biz şimdi 15 yumurta için olanı oynayalım. Şimdi bakıyoruz çocuklar. Buradaki sıradaki renklere bakarak biz de bu legolarımızı ne yapacağız? Buradaki dairelere koyacağız. Üst sıra, bakın üst sırada önce hangi renk var? Sarı, sonra kırmızı, sonra mavi, yeşil ve turuncu diye devam ediyoruz. Hadi bakalım başlayalım. Evet, birinci sarı. Evet. Evet çocuklar, dikkat edin, doğru gidiyor muyuz? Evet, şimdi sırada ne var? Turuncu. Şimdi orta sıraya geldik. Biz de buradan ortadaki sıraya bakıyoruz. Kırmızı. Kırmızıdan sonra ortada ne var? Yeşil var çocuklar. Sonra yeşilden sonra sarı. Sonra kırmızı. Evet. Yeşil. Evet. Son satırdayız çocuklar. Bakın. Sarı, kırmızı, sonra yeşil, sarı ve yeşil tekrar. Bakın kodlamamız tamamlandı çocuklar. Bu şekilde yapabilirsiniz. Ya da Tunacığım şunları boşaltalım. Anneleriniz size şöyle yönerge de verebilir çocuklar. Başka türlü de oynayabiliriz. Çıkaralım bunları. Bu kağıtlar da olmadan, kağıtlarsız. Diyebiliriz ki anneleriniz size ortadaki sırada ikinci kutuya yeşil koy. Evet, ortadaki sırayı buluyoruz. Üstteki, ortadaki sıra, bu da alttaki sıra. Ortadaki sırada ikinci kutu. Neresi? Burası. 1, 2. Tamam mı? Peki. Ortadaki sırada 5. kutuya mavi koy.
Ortadaki sıra 5. kutu. 1, 2, 3, 4, 5. Evet. Baştaki üstteki sırada ikinci kutuya kırmızı koy. Üstteki sıra ikinci kutu kırmızı. Üstteki sıra 1, 2. İkinci kutuya kırmızı koyduk. Peki en alttaki sıraya dördüncü kutuya sarı koy. Alttaki sıra dördüncü kutu. 1, 2, 3, 4. Dördüncü kutuya sarı koy dedim. Bu şekilde de oynayabilirsiniz. Ya da böyle anneleriniz sizin için kağıtlarda hazırlayabilir. Siz buna bakıp kodlama da yapabilirsiniz. Kolay gelsin çocuklar.